Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın yeni bir P V P server bölümünde full bombacı ile saldıracağız. Yani duvar yıkıcı ile şerbet kulelerine. Ee, ama Golem Kral falan da kullanacağım yani. Çünkü e, bütün az önce denedim ben bunu bütün. Aa, ben buraya saldırmamıştım. Olsun. Ee, saldıralım. Ee, üç, iki, bir. Yani e, saldırdığım yeri tam hatırlamıyorum ama e, fulllemiştim. Bütün duvarları, her şeyi, Golem kralını falan salmıştım. Bütün duvarları kırmıştım. E, onuncu seviye duvarları vardı galiba. E, evet. Sallıyoruz, yoruz. Şu anda bayağı bir kırıldı dört yüz tane. Ben bir de bunun birinci seviyesiyle normal oyunculara saldırayım dedim. Kıramadım. Bir on seviye duvara on tane duvar yıkıcı atıyorduk. Çok garip bir şey olmuştu. Şöyle azıcık buraya atalım. Şöyle azıcık buraya atalım. Oha, burası kırılmamış. Ama kesin iki bombacı ile kırılacak kadar kalmıştır. Aa. Ha? Oğlum bir kere vururuz ha. Kırılmaz duvar. Ne oluyor oğlum, kıramadınız bir duvarı ya. O zaman başlayalım. Ben şu, şurada şunu atıyoruz. Büyücü şey atıyoruz ve dal kavuğu atıyoruz. Niye büyücü şeyle dal kavuğu atıyorum? Diyorsunuz. Etrafları iyi temizlerler bunlar. Of, adam. Bakın. Ya o pek kalan çok işe yaradı şu anda. Büyücüleri salıyoruz ve var. Yine duvar salmaya başlayalım. Köyü alabil full, full duvarlarını alabileceğimizi sanmıyorum. Ama yani şu anda deniyoruz. Şu anda cehennem kuleleri falan tükenecek biraz sonra büyük bir ihtimal tükenirler. Ee, çünkü he, çok fena asker attık ve hala bitmediler. Şimdi tükenirler diye umuyorum. Duvar yıkıcı kralımızı da atarız şimdi. Hatta atalım şuradan. Duvar yıkıcı kral.
Bas. İki duvar mı kırabilecektin? İki duvar mı kırabilecektin? Aa, hiçbir şey alamadık. O zaman ben basıyorum vallahi karakterlerimi ya. Hiç acımam vallahi. Öfke büyüsü şov. Ee, tekleme şov ya. Geldi bu. Yani her şeyi tekleme ya. Yani tekliyoruz her şeyi ya. Salabileceğim başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, hemen şu saldırı da bitsin. Ee, Osmanlı taktiğiyle ya her şeyden bir tane basacağım. Hatta her şeyden on tane basacağım. Öyle bir saldırı yapacağım. Kapasite büyük bir ihtimalle yetecek. Ee, her şeyden on tane basacağım. Duvar yıkıcı falan basmayacağım. Karakterlerden kullanmayacağım. Gideceğim. E, Mega Malikaneye dalacağım. Ee, öf, bunu geçelim. Arkadaşlar. Gördüğünüz yani e, şerbet kulelerinde duvar yıkıcı ile saldırırsanız e, ya bayağı duvarını alırsınız da. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Size göstereceğim, her şeyden on tane var şu an. Bayağı uzun bir saldırı olacak Mega Malikaneye. İnşallah internetimiz gitmez. Çok değişik bir saldırı olacak. Ee, bilmiyorum yani. on barbar ne işe yarar ama on tane Pekka bayağı işe yarar yani. Bayağı fark var iç aralarında. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şu Mega Malikane açılsın bir. Sonra benim bir işim var, hemen onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar döndüm. Ee, hemen saldırıyor. Ee, ilk önce golemleri iki yanda atalım da bayağı uzun olmuş. Tamam. Arkalarından lav tazıları atalım. Arkalarından pekkaları atalım. Büyük bir ihtimal arkalarından dal kavukları, domuz binicilerini, Valkyrie'leri, cadıları, ejderleri, şifacıları, büyücüleri, şu anda bayağı kasıyor bayağı. Balonları, duvar yıkıcıları, devleri, Goblinleri, okçuları ve barbarları. Evet. Şu an daha çok fena kasıyor. Daha e, golemlerimiz ölmedi. Şifacılarımız da bir anda şifa veriyor yani. O yüzden bayağı iyi. Ejderlerimizin yarısı ölmemiş daha. Hatta bayağı ölmemiş. Üç tane bir de hala hiç ejder ölmemiş. Lav tazılarımız da hava savunmalarını hallediyor. Ee, lav köpecikleri zaten çıkıyor onların ardından. Şuradaki Pekka ölümsüz şu anda. Çünkü elli tane şifacı, şaka yapıyorum. beş altı tane şifacı arkalarından şifa veriyor. Ee, ben geçiyorum. Of ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Tek atıyorlar her şeye. Bayağı hızlı bitti ya. Ne söyleyeyim artık. Bayağı hızlı bitti. Ben her hepsinden yeniden basayım. Bir hemen e, şeye saldıralım. Şerbet kulesine saldıralım. Hadi. Arkadaşlar ben basıp geliyorum. Arkadaşlar döndüm. Bastım yine. E, şerbet kulelerini hemen e, açalım. Bu ara bizde bizim savunmamız da iyice gitmiş, oyundan çıkınca her şey birbirine girmiş ya. Bakın havalarla e, ha. Valley. Aşağıdan saldıralım bu sefer. Ee, Allah. Golemlerimizi ilk bir önden böyle veriyoruz. İlk güçleri açacağım. Ee, güçlü olarak değil de ilk iki güçlü. Arkadaşlar hemen salayım. Ee, nasıl gidiyor bakarız. Öf öf. Öf. Lav tazılardan yolla. Barbarları da yolla. Goblinleri de. Devleri de. Duvar yıkıcı. Aslında bayağı önceden duvar yıkıcı atmalıydım. Köyü yarılamışlar bile. Ne ara? Bir de kralları koysak ne olur acaba şimdi? Lav tazıları şuraya gitmedi. Ha, zaten önceden hallediyorlar. La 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 la. Şu anda bayağı kasıyor. İnşallah internet. <laughs> Allah aşkına bu nedir?
Ta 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 ta. Arkadaşlar şimdi bağlanıyor diye. E... Heh. Sonunda. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, başka bir saldırı buldum. Şimdi garip bir köy. Hemen saldıralım. Saldıralım. Hemen şöyle Valkyrie'leri de saldıralım. Cadılar, lavtazlar. Burada krallarımı da kullanacağım yani yüzde yüz almak için. Çünkü zor bir köy. Her şeyden dağıt ya. Köyü bitirdik bildiğin şu anda. Ama daha var yani. Hmm. Köyün bitmesine kısacası da baya şurada ordu var. Ordular. İleri kasıyor ya bakınca. Lavtazlara işbirliği yapıyor lavtazlar var şu an. Barbar Tower'ında ne işe yaradığını burada gördük. Hill Tower bizi yan mı verdi az önce? Tam görmedim ama. Okçu büyücü kulesi. Nasıl bir şey? Okçu büyücü kulesi. Okçu büyücü kulesi. Adam bir saat yaptı, köy gitti. Bir saat uğraştı ama boşuna uğraşmış. Osmanlı taktiği yeniyor onu. Osmanlı taktiği. Üf üf, alttaki asker sayısını gördünüz mü? İsterseniz biz de e, bir tane şey koyalım. E, Dragon Tower koyalım. Dragon Tower. E, arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. E, P V P serverların ikinci bölümündeydik biliyorsunuz. Bu bölümde Osmanlı taktiği yaptık. Ben de o ara şey yapmasın diye. Sonra basacağım, havalara bastım hemen. Ee, bir saniye arkadaşlar, videoyu kendinize iyi bakın. Ee, arkadan biraz ses geldi. O yüzden e, videoyu kapatıyorum. Bay bay.